Hocam, ayakları yıkamaya güç yetiren birisi mesh giymesi uygun mudur?
Mes hususunda geniş bir mübahlık vardır. Yani bir insan keyfi olarak da mes giyebilir. Kur'an-ı Kerim'de Maide suresinde, Sure-i Maide, orada net olarak bildirilmiş. Allah Celle Celaluhu <clears throat> ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, izâ kumtum ile's-salâ, namaz kılacağınız zaman Mevla Teala bir dakika durun bakalım. Ne oldu ya Rabbim? Önce abdest alın. Yani namaz temizlikle başlıyor. Hani dinin yarısı temizlik derler ya. Peki yarısı temizlik, yarısı ne? İç temizlik. Yani bir maddi temizlik, bir de iç temizlik. Yani hadesten taharet, necasetten, pislikten taharet, setür avret örtülmek, istikbali kıbleye dönmek, vakit, vakti, niyet, niyetini sağlam yapmak. Namaz mı kılacaksın? Evet ya, bir dakika, iki nokta üst üste. Fasilu, yüzünüzü yıkayın. Ve eydiyekum ilel merafik, kollarınızla beraber efendim dirseklerle beraber kollarınızı yıkayın. Vemsehu mesedin birusukum, başınızı ve ercülekum, ayaklarınızı ilerken topuklarıyla beraber yıkayın. Yani şimdi buna mes manası veriyorlar. Peki meste topuklarla beraber mes yok. Nasıl bu mana veriliyor? İftira ediliyor. Kur'an'a iftira, dinden çıkıyor. Böyle bir mana yok. Böyle bir mana yok. Böyle bir mana yok. Ve ercülekum, ayaklarınızı ilel kâbeyn, topuklarıyla beraber diyor. Topuklarla beraber yıkanır. Topuklarla beraber mesedilmez. Mes sadece ön tarafa yapılır. Ön tarafa yapılır. Burada böyle bir efendim mana vermeye kalkışanlar oluyorlar. Böyle bir şey haşa Kur'an'a iftiradır. Onun için ayaklar ya yıkanır, evet, çorabını çıkaracaksın, yıkayacağız veya mes varsa o zaman mest yapılabilir. Şimdi bu mes hususunda da yani bir insan illa mazeret veya özür veya herhangi bir gerekçe sunmasına gerek yok. Yani bir insan efendim mest giyer, ondan sonra 24 saat boyunca yüzünü, kollarını, başını mest eder. İşte yüzünü yıkar, kollarını yıkar, başını mest eder. Ayaklarında mes varsa, mes yoksa asla ve kat'a veylün lil akabi minen nar, Resulullah buyuruyor ki ayaklarını yıkamayanlara cehennemin çukuru olsun buyurmaktadır. Mesele bu kadar ciddidir. Çorap üzerine kesinlikle mest olmaz. Efendim işte çorapla ilgili hadis-i şerif var. Nerede? Mesela Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem alel cevrabeyni. Hadis bu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cevrap üzerine meshetti. Arapçadaki cevrap Türkçedeki çorap değil ki. Oradaki cevrap demek ki efendi cevrabeyni tehineyni der. Yani mestir. Orada cevrap efendim zaten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminde ve uzun bir müddet o Arabistan topraklarında çorap kültürü yoktur.
Yani orada çorap giyilmez. Sıcak bir bölgedir orası. Bu çorabın tercüme edilmesi bir defa vakaya aykırı, o döneme aykırı. Böyle bir şey olamaz. Yani çünkü o dönem, yani şimdi de aynı gider baktığımız zaman çorap kültürü yok. Sıcak adam ayağına bir şey giymiyor sıcakta. Mesela biz orada hac olsun, umre, Rabbim tekrar nasip eylesin. Çoğu zaman giyemediğimiz olmuştur. Sıcak çünkü 10 dakika, 15 dakika ki oralara gidenler ah mübarek Kabe, Mekke, Medine meseleyi anlamış olurlar. Buradaki çorap çok mesttir. Yani bir dil diğer dile asli haliyle geçmemiştir. Çok meseleler farklı bir şekilde tercümelerde, kullanımda farklı olarak öbür dile geçmiştir. Onun için burada tekrar ediyorum. Hadis-i şerifteki bahsedilen mestin kendisidir. Bildiğimiz Türkçe'de kullanılan çorap olamaz, olamaz diyorum. Neden? Çünkü Resulullah'ımızın döneminde çorap diye bir şey yok. Yani ya ayakta hiçbir şey yok ki oradaki takribi 7-8 ay boyunca çok sıcak olur. Kışın biraz soğuk olduğunda Resulullah mes giyerdi. Yani ya yalın ayaklık vardır ya da mes vardır. Oranın yapısı bu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da da bu vardır. Onun için ayak ya yıkanır veya mest varsa mest edilir. Bunun ara geçişi yoktur. Efendim çorap üzerine mest olmaz. La salate limen la vudu'a, abdesti olmayanın namazı olmaz. Bilerek abdestsiz namaz kılan da kafir olur. Çünkü ibadeti basit görmek, tahfif etmek ki abdestsiz namaz olmuyor. Bu şekilde olur olur diye istihzaya kalkışılmış olur ki bu imana taalluk eder. Bu mesele basite almamak lazım. Meseleyi ciddi bir şekilde ele almak. Bir defa hayat yaşıyoruz. Rabbimizin dinini düzgün yaşayalım. Allah hatalardan, yanlışlardan muhafaza eylesin. Saygılı olalım inşallah.
Amin hocam. Allah razı olsun.
Evet.